Merhaba, evde yapılan zeka oyunlarımıza devam ediyoruz. Bugün sizlerle çok basit, başlangıç seviyesi okul öncesinde bile oynayabileceğiniz, zeka oyunlarının başlangıç oyunları olarak tabir ettiğim çocuklarınızla yapıp güzel vakit geçirebilirsiniz. Oyunumuzun ismi Nim. Kuralları gayet basit. İki kişilik bir oyun. 1, 3, 5, 7 şeklinde sıralamalı kağıtlara ihtiyacımız var. Şöyle görmüyorsunuz. Şöyle yapayım. 1, 3, 5, 7 şeklinde sıralayacağız. Bunun oyun tahtası var ama hani dediğim gibi evde yapabilirsiniz burada zaten. Hani bakliyat olur, makarna olur, şişe kapağı olur, renkli karton kağıtlar kesersiniz. Kağıtların farklı renkte olmasına gerek yok. Dediğim gibi 16 tane taşımız, tahtamız işte. Oyunumuz iki kişilik. Başladıktan sonra oyun bir satırı seçtiğimizde sadece o satırdan oynayabiliyorsunuz seçtiğiniz hamle için. İkinci kuralımız atlayarak almak kesinlikle yok. Yani buradan 2 aldım, buradan 2 aldım şeklinde bir alma şeklimiz yok. Ardından seçtiğiniz satırın dışındaki satırlardan o hamle esnasında alamıyorsunuz. Mesela buradan 2 aldım, buradan 2 aldım yok. Seçtiğiniz satırdan örneğin ikinci satırı seçtin. 3 tane aldın. Evet, bunu yapabilirsin ama ikinci satırdan 3 ne yazık ki hakkınız yok. Boğazım biraz kuru, kusuruma bakmayın. Şimdi oyunumuza geçelim. Birinci oyuncu ve ikinci oyuncu olarak anlatacağım. Evdeki malzemelerle yapın. Siz de oynayın, keyifli vakitler geçirin. Şimdi başlayalım. Birinci oyuncu başlıyor. Birinci oyuncu 3 taş aldı. İkinci oyuncu aldı. Birinci oyuncu. Bak, onun aldığı yerden de alabilir ama ikinci oyuncuya geçiyoruz. Bakın, birinci oyuncu burada kazanmak istiyorsa birinci oyuncu da sıra güzel de bir taktik göstermiş olayım. Bakın, tekli sıra bıraktı. İkinci oyuncu herhangi birini almak zorunda. Birinci oyuncu ve son kalan kaybettiği için birinci oyuncu kazanmış oluyor. Dediğim gibi evde yapın. Çocuklarınızla güzel vakit geçirin. Kuralları tekrarlayacak olursak aynı sıradan almak zorunda. Atlayarak almak yok. Hamlesini yaptıktan sonra tekrar aynı sıraya dönmek zorunda değil. Bakın, hayırlı Ramazanlar.